Merhaba sevgili dostlar, hepiniz A Plus Games kanalına Wolfenstein The Old Blood'un dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki bölüm Wesley'i kaybetmiştik. Ee, onun dışında Jäger dediğimiz abiyle birazcık boğuşup onun köpeğini öldürüp Jäger'ı da elektrikli sandalyeye bağlayıp, e, birazcık elektrik verdikten sonra buradan kaçmasını, e, başardı o. <coughs> Affedersiniz. Ve onun ardından, e, kaçtıktan sonra hani kırmızı alarm verildi ya. Hani gidin o adamın ağzına mıçın dendi yani. A- askerlere o tarz bir emir geldi. Biz de bu odaya girdik. Silahlarımızı, hani üstümüzden alınan silahları geri bir şekilde, e, seri bir şekilde toplayıp maceraya şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şu oda kalmamıştı. Araştırmadım. Hemen şuradan şunları da göm hocam. Aban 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 aban. Var mı başka bir şey? Yok. Tamam. Şimdi şuradan F'ye bas. Yok. Hangisiydi bizim sniper'ımız? Buydu. Hop. Şuradan Scorp'u tak. Yat hocam. Tamam. Bak hop yat yere. Yat yere. Yat yere. Oradan bir kafa görürsem alırım. Nasıl mermi bitti ya? Hemen şuradan Kalaş'a, Assault Rifle'a geçmek istiyorum dostlar. Hop yukarıda birisi vardı. Mermimiz azsaydı idareli kullanmamız gerekiyor. Ama niye kasıyorum ki ya? Koş. Sık sık sık. Çok güzel. Al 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 al. Senin ilacın bendeydi dostum. Dur, hangisiydi buydu? Nice. Kıllı çocuk yatar. Tamam tamam tamam. Yat yere. Sen de düş. Şimdi şuradan kırabileceğimiz, alabileceğimiz medik falan filan hiçbir şey yok mu? Onların hepsini bir toplayalım hocam. Onların hepsini bir toplayalım. Buradan cephane alamıyoruz. El bombası aldık. Okey. Bu tarafta neler var? Medik, kalkan. Okey. Tamam. Amca bacağını koparttık senin de ama kusura bakma ya. Bir yerden bir ayak sesi geliyor.
Tamam, odayı da gitti, odayı da gitti, odayı da gitti. Koş. Tak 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 tak. Adamın kopmuş olan bacağına tekrar tekrar ateş ediyoruz. Hemen aç şurayı. Nereye geldik biz? Aa, kaçtık. Hayret. Heh. İstemeyerek kaçtık. Tamam. Güzel. Çok güzel. Ben birazcık daha çatışırız falan filan diye zannettim ama iyi, tamam, güzel. Ama birazcık da bir envanter toplasaydık gerçekten iyi olabilirdi. Loading ekranında bekliyoruz. üç dakikaya kaçmışız, güzel. Tabi anlatma falan filan bir konuşma seremonisi oldu başta. Onu da şey yaparsak, saymazsak iki dakikalık bir kaçma süremiz oldu. Hemen telefona baktım. Saatler, saatleri hemen şuradan göstereyim. üçü yirmi bir geçiyor. Se-, seri halde çekiyorum arkadaşlar bu oyunu.
Get a grip, B J. Carry on with the plan.
Pek fazla yer yok S S D'imde.
Grab a cable car to the village.
O yüzden hani giydiğim kıyafetler falan filan hepsi aynıdır.
Rendezvous with Kessler in the tavern.
Aynı gün içinde çekiyorum bu videoların hepsini. Yani kapatıyorum. iki volta atıyorum. Suyumu içiyorum. Boğazım kuruyor diye. Tekrardan buraya geliyorum. Evet, plana sadık kalmalıyız.
No hell for a stepper, right, Billy boy?
Her ne kadar Wesley'i kaybetsek de o yakışıklı bir abiymişiz derken heh, bir de şu asansör bozulmasa olmaz yani.
No hell for a stepper.
Asansör bozulacak abi. Yani bir oyunda bir asansör varsa bozulacak. Episode dört Escape. Kaçış, çıkış, kaçış anlamına gelen bölümü hep birlikte yapalım dostlar. Hadi bakalım. Evet. Bozulmasaydı şaşırırdım zaten. Hadi. Hadi. Hadi yapacağız biz bu işi. Hop, yine aşağı düştük ki biz şimdi. Yaparız yaparız, hadi hadi. Birazcık side ilerlememiz gerekiyor. Birazcık sessiz kalmamız gerekiyor dostlar. Muhtemelen burası çok değişik bir alan olacağı için şuradan toplanabilir bütün içerikleri toplayalım. Şurada bir merdiven var. Bakalım bu merdiven nereye gidiyor. Böyle merdivenlerin sonu altına çıkıyordu arkadaşlar. O-, onu da, eee, görmüş olalım. Diyecektim ki iki tane sinyal aldık. Yani iki tane kumandanımız var. O kumandanları almamız lazım ki etrafa bir ses kirliliği yapılmasın. Teleferik telesiyejleri. Ha, ben şu alttan gideydim ya. <laughs> Hop. Bu o büyük abilerden var tepemizde. Kötü. Kötü. Şimdi. Armor'umuz beş. Canımız yüz yirmi beş. Canımız var ama armor'umuz yok. Yatar mısın abi yere? Tamam. Bak bak Teo orada, bak, gördünüz mü? Bunları alamıyoruz. Peki şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Ee, çok ters yere gitmişiz. Biz buradan olabildiğince bir geri kaymamız lazım. Pardon, arkam, arkamın patlaklık oldu. Haritaya bakayım derken kusura bakmayın dostlar.
Şimdi şuradan. Aynen şuradan bir merdivenleri kullan önce. Okey. Bunlar neymiş? Bunları alamıyoruz. Peki. Hmm. Şşş, ses çıkartma, ses çıkartma. Yat yere, ses çıkartma. Kumandan yataydın ya yere ya. Yat yere. Of. Bir tane screenshot şeyi açıldı ama. Tamam, doldur doldur doldur. Reload yap hemen. Hemen şuradan can aldım. Altta ne var? Can. Onu da aldım, onu da aldım, onu da aldım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Tamam, tamam, tamam. Tamam. O, o kumandanı da öldürmüş bulunuyoruz. Hop. Nice, yat yere. Daha motherfucker daha. Yat yere, yat yere. Kopart şunun göğsüne. Patlayacaksın mı? Güzel, güzel, güzel. Al şunları, al şunları, al şunları. El bombası geldi. Şu armorları topla. Şu mermileri topla. Güzel. Şimdi neredesiniz abi? Yat yere. İçeriye geçemedik ya. Var mı öyle saçmalık? Hemen aç şurayı hocam. Mavi noktaları e, girilecek olan kapıların üstlerine koymaları gerçekten kolaylık olmuş dostlar. <coughs> Nereye nasıl gideceğinizi, hani nere, nereden gideceğinizi bir nebze de olsa daha rahat bulabiliyorsunuz. Şurada bir armor gördüm. Onu da alırım. Şuradan kapıyı açacağız sanırım. Nice, kapıyı açtık. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş canım e, armorumuz vardı. Lanet olsun. Şimdi işte işin cılkını çıkarttık bence. Şu an hani kakaya oturduğumuzun resmidir. Şurada bir altın var hocam. Altın beni çekti resmen. Şuradan aç kapıyı. Hop, ölelim. Beyler bir ölebilir miyiz? Bir ölelim lütfen. Lütfen bir ölelim. Uğraştırmayalım. Geberelim beyler. Hadi. Hocam sen de bir öl. Sana zahmet. Hocam. Hocam bir ölelim yalnız ama.
Nice, güzel. Oğlum deli gibi geliyorlar ya. Nasıl onda mermi yok ya? Buradan mermilerim. Şunların hepsini toplayalım. Bunlar bize lazım olacak gerçekten. Hop, onu da al. O neymiş? Onu alamıyoruz. Okey. Bunda mermi yok. Bunu at. Peki. Şimdi. Alt katta var mı başka adam alt katta temizleyeceğimiz? Aa, teleferik. Geldiğimiz yoldan gideceğiz muhtemelen. Ben giderim beyler. Ben kaçıyorum. Ben kaçarım. Kendinize iyi bakın. Hop. Armorumuz sıfır. Armor alsaydık güzel olacaktı. Can aldık. Mermi aldık gene. Çok güzel. Şarjör değiştir. Şarjör değiştir. Şimdi. Şunda mermimiz yok. Shotgun'da mermi yok. Okey. Sniper'da bunda elli tane mermimiz var ama onu da kullanmak istemiyorum. Tek şarjöre geçersek, tek tabancaya geç, tek tüfeğe geçersek gerçekten güzel olacak. Şu an hani az önce bir olağanüstü bir alarm verildi dedim ya. O ola, olağanüstü alarmın olağanüstüsü verildi bu sefer. İki katı büyük bir alarm verildi. Ee, bakalım. Ya Wolfenstein Kalesi'nden kaçıyoruz ya. Tamam kaçarız da hocam sen ne yapıyorsun falan filan der insan. Oha. Sık sık sık.
Shut down the power. Need to get it back up again.
Hop. Şansa bütün tuşlara bastım orada. Öyle bir şey oldu. Aha. O. Uhu. Hallelujah bitches. Geber. Tamam tamam tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Buradan devam edeceğiz. Al şunları. Hemen şuradan bir reload. Al şunları topla. Tamam bağırma. Ne tarafa? Seni gidip pilli bebek seni. Tamam tamam tamam. Of, kafası fena patladı.
Son mermiyle gerçekten çok büyük işler başarıyoruz. Tamam tamam tamam. Oo, haleluya. Burada e- emirci komutanlardan bir tane daha var. Ya Allah aşkına hocam ya. Allah aşkına ya. Şu elindeki su tabancasıyla bana mı sıkmaya çalışıyorsun sen de? Şimdi şuna da bir reload yap bir daha. Tamam, ona basacağız. Ona basmadan önce cephane alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ve basıp gidelim. Evet, muhtemelen bu yandaki te- teleferiğin şeyini açtık. Çok güzel, çok güzel. Tekrardan bir elektrik verdik. Nice, hadi gidelim. Oğlum bir jetlerimiz eksikti ya. Jetler de geldi, tamam olduk ha. Çok güzel. Oğlum hayvan gibi sıkıyorlar ya. Oğlum sıkmayın lan. Sıkarsanız adam değilsiniz lan. Sen neyin mermisisin hocam? Seni kullanamadıktan sonra ne şeyin kaldı ki senin? Oğlum I am şey yapıyor.
Gotta get out.
Drone, drone, durun, drone, siz kardeşsiniz. <coughs> Drone'u patlatalım bari ya. Şuradan bir kişiye head atmak istiyordum. Ne yapacağız abi? Bir yere mi kaçacağız? Ha, yukarı mı? Okey. Orada kocaman ışık yanıp sönüyor ya. Lanet.
Fuck.
Hava soğuk. O da soğumuş olmalı.